Merhabalar, ben Doçent Doktor Çağlar Helvacıoğlu, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bu videoda size gebelikte diş sağlığında önemli olanlar nelerdir, gebelikte hangi tedaviler yapılabilir, hangileri yapılmaz, dişle ilgili gebelik döneminde dikkat etmemiz gereken şeyler neler, bunlardan bahsedeceğim. Eğer herhangi bir diş probleminiz varsa gebe kalmadan önce bu tedavinizi olmanız en sağlıklısı olacaktır. Çünkü bu işleri gebeliğe bırakmamak, gebelikte oluşabilecek riskleri azaltmak adına en güvenli yöntemdir. Eğer gebelik sırasında acil bir diş tedavisi almanız gerekirse bunun da mümkün mertebe gebeliğin ikinci 3 aylık döneminde yapılmasını tavsiye ederiz. Gebelikteki diş tedavileri acil durumlarda hepsi yapılabilir. Gebeliğe özel anestezi ilaçları, antibiyotikler, gebelik döneminde kullanılan ağrı kesicilere uyarak gebelikte diş tedavileri yapılabilir. Diş sağlığınızı korumak için dişlerinizi düzgün fırçalayın, muhakkak kalsiyum içeren gıdalardan yüksek miktarda alın. Özellikle süt, yoğurt ve kalsiyum içeren gıdalara önem verin. Ben kadın doğumcuyum. Bu anlattıklarım benim açımdan önemli olanlar. Tabii ki de diş tedavinizle ilgili en doğrusunu sizin diş hekiminiz bilecektir. Diş problemi çekmediğiniz bir gebelik süreci diliyorum.